Saç taramakla ilgili sünnetler. Yanında tarak bulundurmak sünnettir. Saçları dağınık olanın her işi dağınık olur. Günlük taramak saçlarımızın bizim üzerimizdeki hakkıdır. Saçı tararken İnşirah suresi okumak sünnettir. Kadınlar özel haldeyken okumaz. Saç tararken oturmak sünnettir. Ayakta saç tarayan kişi borçtan kurtulmaz. Saçları belik örmek sünnettir. Ortadan ikiye ayırıp ördüğümüzde dersleri, ezberleri daha kolay yaparız. Beyaz saçlar müminin nurudur. Elbiselerin sırrı. Pazar günü yaptırılan ve kestirilen elbise kişiye keder verebilir. Pazartesi günü yaptırılan ve kestirilen elbise kişiye bolluk, bereket getirebilir. Salı günü yaptırılan ve kestirilen elbise denizde kaybolabilir veya yanabilir yahut da hırsız tarafından çalınabilir. Çarşamba günü yaptırılan ve kesilen elbise kişiden belayı savar, rızkı bollaştırır. Perşembe günü yaptırılan ve kestirilen elbise insanlar arasında yüksek makam ve ilim sahibi olur. Cuma günü yaptırılan yahut da kestirilen elbise kişinin ömrünü uzatmış olabilir. Cumartesi günü kestirilen ve yaptırılan elbise bugün de giyer, ısmarlanır, ısmarlarsa hayır görmeyeceği gibi giymediği takdirde hastalığı kendinden ömür boyu uzaklaştırmış olur. Doğrusunu Allah'a Allahü Teala bilir. Kaynak İbni Arabi Hazretleri. Cinler hangi rengi sevmezler? Bir evde çok yeşil renk, örtü, battaniye, eşya, elbise vesaire varsa o eve giremezler, yanaşamazlar. Büyü ve nazardan da sizi korurlar. Yeşil frekansı diğer renklerden milyarlarca kat yüksektir. O yüzden nazar ve büyüyü etkisiz hale getirir. Kur'an okurken de yeşil giyinin. Çünkü Kur'an'ı daha iyi anlamanızı sağlar. Zekanız açılır. Tüm peygamberler yeşil renk giymiştir. Çünkü yeşil renk aynı zamanda bedeninize şifa verir.
Komşu hakları. bir. Senden yardım istediğinde yardım etmen. iki. Fakir düştüğü zaman borç vermen. üç. Hastalandığında ziyaret etmen. dört. Bir hayra, nimete kavuştuğunda tebrik etmen. beş. Musibete uğradığında taziye, teselli etmen. altı. Öldüğünde cenazesine katılman. yedi. İzni olmadıkça binanı onun binasından daha yüksek yapıp rüzgarına ve güneşine mani olmaman. sekiz. Tencerendeki yemeğin kokusu ile onu rahatsız etmeyip yemekten ona da götürmen. dokuz. Bir meyve satın aldığında ona da hediye etmen. Sakın dua ederken hayırlısı olsun deme. Dua ederken hayırlısı olsun demek evliya duasıdır. Senden ne gelirse kabul ettim anlamına gelir. Ancak özel kullar Allah'tan gelen her şeye katlanabilir. Hayırlısını istediğimiz şey zorlukla ve imtihanlarla beraber gelebilir. Dualarımızı detay vererek etmeliyiz. Hayırlısı yerine Allah'ım istediğim şeyi kolaylıkla ve sağlıkla, kolaylıkla ve güzellikle, kolaylıkla ve keyifle niyet ediyorum kelimelerini kullanabiliriz. Çünkü her şeyin kolay ve sağlıklı, keyifli olanı makbuldür. Cuma gününün sünnetleri. bir. Cuma gününe Perşembe gününden hazırlanmak. iki. Cuma günü sabah namazından önce üç kere Estağfurullah elazim ellezi la ilahe illa huvel hayyul gayyum ve etûbü ileyh demek. üç. Güler yüzlü ve sevinçli olmak. dört. Gusül abdesti almak. beş. Güzel koku sürünmek. altı. Yeni, temiz elbise giyinmek. yedi. Saç kesmek. sekiz. Bıyıkları kırpmak. dokuz. Tırnak kesmek. on. Koltuk altı ve kasık temizliği yapmak. on bir. Misvak kullanmak. on iki. Sürme çekmek. on üç. Sadaka vermek. on dört. Kabir ziyareti yapmak. on beş. Alınan yeni elbiseyi ilk cuma günü giymek. on altı. Kehf, Duhan, Yasin surelerini okumak. on yedi. En az seksen kere salavat-ı şerife okumak. on sekiz. En az yüz kere tövbe istiğfar okumak.
on dokuz. Bol bol dua etmek. yirmi. Karşılaştığı tüm Müslümanlara selam vermek. yirmi bir. Cuma namazına kadar olan zamanı ahiret işlerine ayırmak. yirmi iki. Cuma namazına erken gitmek. yirmi üç. Yaya olarak gitmek. yirmi dört. Camiye girince iki rekat tahiyyatül mescid namazı kılmak. yirmi beş. Önlerde namaz kılmak. yirmi altı. İnsanların omuzlarını çiğneyerek ileri geçmemek. on yedi. Hutbe esnasında hiçbir şekilde konuşmamak. yirmi sekiz. Hutbe esnasında yanındakine sus dahi dememek. yirmi dokuz. Hutbe esnasında yapılan duaya sesli amin dememek, kalpten denir. otuz. Hutbeyi sükunet ve edep içinde dinlemek. otuz bir. Cuma namazından sonra yedi defa İhlas, yedi defa Felak, yedi defa Nas surelerini okumak. Bu bir hafta boyunca okuyanı tüm kaza ve belalardan Allah'ın izniyle korur. otuz iki. Tesbih namazı kılmak. otuz üç. Soğan, sarımsak gibi kokan, kokan şeyler yememek. otuz dört. Et yemeği yemek. otuz beş. Müslüman kardeşlerinin cumasını tebrik etmek. otuz altı. İlim meclislerine gitmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Sıkıntılarınızı sadakayla önleyin. Suyun ateşi söndürdüğü gibi sadaka da günahları yok eder. Vallahi sadaka vermekle mal eksilmez. O halde sadaka verin. Sadaka malı arttırır. Öyleyse sadaka verin. Sadaka yetmiş belayı önler. Bunların en hafifi cüzzam ve baras hastalığıdır. Sadaka şeytanın belini kırar. Gizli verilen sadaka Allah'ın gazabını söndürür. Hastalarınızı sadakayla tedavi edin. Sadaka her hastalığı ve belayı def eder. İlmi olan ilminden, malı olan malından sadaka versin. İyilik ömrü arttırır, sadaka günahları giderir ve kötü ölümden korur. Sadaka kibri yok eder. Sadaka verenin rızkı artar ve duası kabul olur. Sadaka vermeye engel olana lanet olsun. Sadaka kabir azabından korur, kıyamette de himaye altına alır. Resulullah bin Amir radıyallahu anh anlatıyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den duyduğum her şeyi yazarak ezberlemek için gayret ediyordum. Efendimiz aleyhisselama dedim ki, Ya Resulallah, sizin mübarek sözlerinizi ezberleyerek kalbime nakşetmek ve deftere yazmak istiyorum. Böyle yapmamı münasip görür müsünüz?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, olur, sözlerimi iyice dinledikten sonra ezberle ve onları güzelce kayda geçir. Sözlerimi ezberle, kaydet ve onlardan faydalan. Ashab-ı kiramdan bazıları dediler ki, ey Abdullah, sen Efendimiz Aleyhisselam'dan duyduğun her şeyi yazıyorsun. Ama Resulallah Efendimiz de bir insandır. Bazen kızgın, kimi zaman da sevinçli olabilir. Her halükarda böyle yazacak mısın? Bunun üzerine bir müddet yazmayı bıraktım. Nihayet durumu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e arz ettim. Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurdu. Yaz ey Abdullah, yaz. Varlığım kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki benim ağzımdan hak sözden başka bir harf dahi çıkmaz. Ben de dedim ki, ya Resulallah, siz rıza ve gazap halindeyken de yazayım mı? Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, evet, bu hallerde dahi haktan başka bir şey, bir söz söylemeyiz. Yakın tehlike. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelir ki bir kişinin helakı ya anne ve babası eliyle olur ya da hanımı ve çocukları sebebiyle olur. Onlardan da olmaz ise yakınları vasıtasıyla olur. Çünkü bunlar o kişiyi kazancı az diye kınarlar ve ona güç yetiremeyeceği şeyleri teklif ederler. O kişi de kendini mahvedecek bir takım yollara girer ve orada helak olur. Kendisinden istenilen şeyleri alabilmek için tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını gasp eder, devlet hazinesine, hazinesine el uzatır, şans oyunları ve kumar oynar, hırsızlık yapar, zararlı maddeler satar ve benzeri haram olan işleri yapar. Yasin suresi koruyucudur. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şöyle anlatıyor. Bir zaman ağır bir hastalığa yakalandım ve ölmekte olduğumu sanacak kadar derin bir baygınlığa gömüldüm. Önce bana saldırmaya çalışan korkunç şekilli kişiler, ardından da çok hoş kokular yayan asil ve kudretli bir kimsenin beni onlara karşı savunduğunu ve sonunda onlara galip geldiğini gördüm. Kimsin sen diye sordum. Ben Yasin suresiyim ve seni koruyorum dedi, cevabını verdi. Sonra kendime geldim ve babamın başucumda gözyaşlarıyla beklediğini gördüm. Yasin suresini okumayı bitirmek üzereydi.
Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e dedik ki, Ya Resulallah, bazı kardeşlerimiz aynen bizim gibi namaz kılıp oruç tutmuş olmalarına rağmen yüksek derecelerle cennetin güzel yerlerine gittiler. Çünkü onların maddi imkanları vardı. Böylece onlar hac ve umre yaptılar, cihat ettiler ve sadaka verdiler. Efendimiz Aleyhisselam bize şöyle buyurdu. Size bir şey haber vereyim mi ki? Siz onu yaptığınız takdirde sizi geçmiş olanlara yetişirsiniz. Bunu yapmayanlar size yetişemez. Yaşadığınız toplumun da en hayırlısı siz olursunuz. Bunun için yapacağınız iş şudur. Farz namazları müteakiben otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere de Allahu Ekber dersiniz buyurmuşlardır. Sadaka çeşitleri. Sadaka sadece para vermek değildir. Dinimiz verme dinidir. Sevgi, merhamet, paylaşma, iyilik ve yardım etme dinidir. Sadaka Allah rızası için karşılıksız olarak yapılmalıdır. Maddi sadakalar özellikle fakir ve ihtiyacı olan kişilere yapılmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Namaza giderken atılan her adım sadakadır. Hastanın nesef, nefes alıp vermesi sadakadır. Din kardeşine güler yüz göstermek sadakadır. Engelli birisine yardım etmek sadakadır. Kötülük yapmaktan sakınmak sadakadır. Yapılan her iyilik sadakadır. Güler yüzle selam vermek sadakadır. Sorana yol göstermek sadakadır. Misafire ikram yapmak sadakadır. Ölümü hatırlamak sadakadır. Güzel söz, tatlı dil sadakadır. Kötülüğü önlemeye çalışmak sadakadır. Borçlu fakire ödemesi için mühlet vermek sadakadır. Ağaç, bitki dikmek sadakadır. Kişinin kendine, çoluk çocuğuna harcadıkları sadakadır. İyiliği tavsiye etmek sadakadır. Evlenecek kimseye yardım etmek sadakadır. Hayvanlara yapılan iyilikler sadakadır. Kişinin ailesinin geçimi için çalışması sadakadır. Hastayı ziyaret etmek, cenazeye katılmak sadakadır. Allah yolunda mücadele edenlere yardım etmek sadakadır. Yoldaki taş, diken vesaire şeyleri kaldırmak sadakadır. Kişinin nikahlısıyla beraber olması sadakadır. İki kişiyi barıştırmak sadakadır. Akrabaya yapılan iyilik ve yardım sadakadır.
Anne babaya itaat etmenin fazileti. Allahü Teala'nın emridir. Allahü Teala ana babaya iyilik edin buyuruyor. Nisa suresi otuz altı, En'am suresi yüz elli bir, Ankebut suresi sekiz. Cennete götürür. Onlar senin hem cennetin hem de cehennemindir. Allahü Teala'nın rızasını kazandırır. Allah'ın rızası babanın rızasından geçer. Allah'ın memnuniyetsizliği babanın memnuniyetsizliğinden geçer. Ana babaya itaat etmek hac sevabı kazandırır. Ana babanın yüzüne şefkatle bakana kabul olmuş bir hac sevabı yazılır. Ömrü uzatır. Ana babasına iyi bakanlara müjdeler olsun. Allah onların ömrünü uzatır. Geçim sıkıntısından kurtarır. Kim ömrünün uzun olmasını ve geçimin rahat olmasını isterse ana babasına iyi baksın ve akrabalık bağlarını gözetsin. Ana babaya itaat etmek ibadettir. Şu ameller daha faziletlidir. bir. Vaktinde kılınan namaz. iki. Ana babaya iyilik etmek. üç. Allah yolunda cihat etmektir. Ana babaya itaat etmek çocukları salih evlat olur. Babanıza ve büyüklerinize iyilik yapınız ki çocuklarınız da size iyilikte bulunsunlar. Rabbim cümlemize hayırlı evlatlar nasip etsin. Ana babamızın rızasını almayı da bizlere nasip etsin. Yorumlara amin yazanlardan Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.